İstanbul'un ilk toplu konut projesi olan Başak Konutlarını, Sadabat ve Hasbahçe mesire alanlarını Kağıthane'ye siz kazandırdınız. Sadabat ve belediye binası arasındaki tarihi aksı siz ihya ettiniz. İlk örneklerini Kağıthane'de yaptığınız tüm bu projelerin benzerlerini önce İstanbul'umuzda, ardından da bütün ülkemize, 81 ilimize yayıldı ve hepimize birer örnek oldu. Bugün yine 94 ruhuyla Türkiye'nin her yerinde şehirlerimizin tarih ve kültür aksını yansıtan, geçmişle geleceğimiz arasında köprü olan tarihi meydanlarımızı ihya ediyoruz. Kağıthane meydanımız yeni yüzüyle bugün İstanbullu kardeşlerimizin, Kağıthaneli kardeşlerimizin hizmetine sunuyoruz. Kağıthane için, İstanbul'umuz için hayırlı uğurlu olsun. Sayın Cumhurbaşkanım, şehircilik kültürümüzün en önemli simgeleri olan tarihi kent merkezlerine, birlik ve beraberlik mekanları olan meydanlarımıza sahip çıkıyoruz. Tarihe vefa, geçmişe saygı ve sloganıyla bugün 44 ilimizde 79 tarihi meydanımızı yeniden ihya ediyoruz, canlandırıyoruz. Ankara Saracoğlu ve Hergelen Meydanı'ndan Konya Mevlana Meydanı'na, Erzurum Çifte Minareli Medrese ve Ulu Cami çevresinden Kayseri Kaleiçi, Yozgat Çapanoğlu, Nasrullah Camii Kastamonu'nda, Balıkesir'de Zağnos Paşa Camii ve etrafında, Niğde'mizde, Muş'ta, Kütahya'da, Zonguldak'ta ve Sinop'a kadar ülkemizin her yerinde bu eşsiz tarihi ve kültürel mirası koruyor, milletimizle yeniden buluşturuyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, Büyük İstanbul dönüşümünü kararlılıkla sürdürüyoruz. Şu an İstanbul'da tam 64 riskli alanda 72 bin binayı riskli yapı statüsünde yeniliyoruz ve bakanlığımız, Toplu Konut Dairesi Başkanlığımız eliyle İstanbul'un 22 ilçesinde 41 kentsel dönüşüm projesiyle 85 bin konutumuzu projelendirdik ve son 8 ayda İstanbul'umuzun hemen hemen tüm ilçelerinde 10 bin konutumuzun temellerini attık.
Esenler'de 60 bin konutluk dev kentsel dönüşüm projesini yürütüyoruz. Yine Kağıthane'de bu noktada biliyorsunuz istinat duvarının Yahya Kemal Mahallesi'nde kaymasından ötürü bir binamız kendiliğinden yıkılmıştı. Sizin talimatlarınızla 34 bin metrekarelik alanda 3 bin vatandaşımızı doğrudan ilgilendiren ve 123 binanın olduğu projeyi hızlıca başlattık ve geçtiğimiz Temmuz ayında hep birlikte Kağıthaneli vatandaşlarımızla temellerini attık. İnşallah bir yıl geçmeden söz verdiğimiz gibi 6 ay içerisinde bitirip Kağıthaneli vatandaşlarımıza teslim ediyor olacağız. Yine Kağıthane Merkez Mahallesi'nde diğer bir riskli alanımızda 6 blokta 288 konuttan oluşan alanda konutlarımızın yıkımını belediyemiz tamamladı. Yine bakanlığımız, Toplu Konut Dairesi Başkanlığımız eliyle hızlı bir şekilde yerinde hızlı gönüllü prensipleriyle vatandaşımızla bir beraber olmak suretiyle dönüşüm projemizi o alanda da başlatacağız. Yine talimatlarınızla Fikirtepeli kardeşlerimize müjdelerimizi verdik ve 60 bin vatandaşımızı ilgilendiren yeni Fikirtepe projesi kapsamında tüm altyapılarıyla beraber 15 bin konutun inşasına başlıyoruz. Türkiye'de 150 bin, İstanbul'umuzda 16 bin sosyal konutumuz hızla yükseliyor. Bugün TOKİ'mizde 1 milyonuncu konutun yapımını tamamladık. İnşallah 2021 yılının başında zat halinizin teşrifleriyle 1 milyonuncu konutumuzun anahtar teslim töreninde gerçekleştireceğiz. Bir taraftan şehir meydanlarını ihya ediyor, diğer taraftan kentsel dönüşüm projelerini yürütüyor, bir taraftan da şehirlerimizdeki yeşil alan miktarını arttırıyoruz ve bu çerçevede talimatlarınızla başlattığımız 81 ilde 81 milyon metrekare Millet Bahçesi hedefiyle 34'ü İstanbul'umuzda olmak üzere Türkiye'mizde şu an devam eden 278 Millet Bahçesi projemiz var. Bu Millet Bahçesi projelerinden 9'unu hamdolsun İstanbullu kardeşlerimize armağan ettik. Sayın Cumhurbaşkanım, bugün yine sizin liderliğinizde Ulaştırma Bakanlığımızla beraber Cumhuriyet tarihimizin en büyük dönüşüm projemizi, İstanbul Boğazımızı koruyacak Kanal İstanbul projesini de hayata geçiriyoruz. Yeşil alanlarıyla Yeşil alanlarıyla, sosyal donatılarıyla, millet bahçeleriyle, içindeki ekolojik koridorlarıyla, yürüyüş yollarıyla, bisiklet yollarıyla Türkiye'nin en çevreci şehircilik projesi olan Kanal İstanbul için adımlarımızı da kararlı bir şekilde atmaya devam ediyoruz. Her iki yakasında dünyanın en geniş akıllı şehrini kuracağımız Kanal İstanbul'da yatay mimari esaslı mahalle kültürümüzü yaşatacak yeni mekanlar oluşturuyor ve yüzyılın en stratejik adımlarından birini projemizi inşallah milletimizle birlikte atmak suretiyle projemizi gerçekleştiriyoruz. İnşallah liderliğinizde güçlü Türkiye'nin güçlü İstanbul'u için gece demeden, gündüz demeden aşkla çalışmaya devam edeceğiz. Tüm bu eserleri İstanbul'umuza kazandırdığınız için bu milletin bir ferdi olarak İstanbullu kardeşlerimizin huzurunda zat halinize şükranlarımı arz ediyorum.